Evet, Berrin Hanım, Tarık Bey ile müstakbel yatak odanız burası olabilir. Yaklaşık 16 metrekare büyüklüğünde büyük bir yatak odası. Tabii diğer evin yatak odasına göre biraz daha ufak gelebilir ama buranın yine hatırlatmak istiyorum, altını çiziyorum. Bu daire sıfır. Yine güzel aynı lamine parkelerimiz burada da var. Boyamız yeni, tavan yüksekliğimiz aynı. Burada da farklı bir cepheye bakan bir penceremiz var. Dördüncü katta olduğumuz için gayet güzel hava alıyor, güneş alıyor.
Evet ama bu oda da bana küçük geldi. Yani şimdi şöyle bakıyorum, yatağı şöyle koysam tek, yani iki komodini koyamayacağım gibi geliyor. Tek komodini öyle koyacağım. Burada tekrardan salonda gördüğümüz gibi çıkıntılar var. Yani dolap da burada biraz sıkıntı olur gibi.
Kızım dolabı buraya koyabilirsin. Komodini de üst üste şuraya köşeye koyabilirsin yani.
Ya oraya tek yeter, yatak da bura olur ama dolap burada bir sıkıntı olur. Yani bu görüntü çok hoşuma gitmedi.
Bu binamızın taşıyıcı kolonlarıdır. Bütün binadan geçiyor. O yüzden bu şekilde bir görüntüsü var. Buraya ben şöyle bir öneride bulunabilirim. Dekoratif şeyler, tablolar asıp bu görüntüyü saklayabiliriz. Şimdi banyomuza geçelim. Bakalım evimizin banyosu nasıl? Evimizin tek ve en özel banyosu burası. Yaklaşık 7-8 metrekare büyüklüğünde bir tane çok güzel bir duşakabin sistemimiz var. Duş başlığımız var. Güzel bir lavabomuz. Bunların hepsi sıfır bu arada. Banyo dolaplarımız ve aynalı bir dolabımız daha mevcut. Yine burada havlu pan sistemi devam ediyor. Isıtmalı. Havluyu asıyorsun, ısınıyor, geri alıyorsun.
Buraya gelince ilk dikkatimi çeken şey mutfakla fayansların takım olması.
Takım olması. Evet, yine burada çini görselli seramiklerimiz devam ediyor. Fakat lavabonun arkasında gördüğünüz gibi bunlar biraz daha görseli farklı mermerler kullanılmış.
Ama çamaşır makinesini koyacağımız yer yok.
Tam sizin bulunduğunuz yer çamaşır makinesi için ayrılmış. Lavabonun altında da giderimiz var. Buraya çamaşır makinesini koyabiliriz. Kurutma makinesi sığmayabilir. Ona kendiniz bakmanız gerekiyor. Klozetimiz gördüğünüz gibi sıfır, yine gayet güzeldir. Beyaz. Üzerinde de gömme rezervuar sistemimiz var. Burada da bir havalandırmamız var. Tuvalette kesinlikle havalandırma olması gerekiyor. Öbür türlü burada devamlı su kullanıldığı için eve rutubet yapabilir. Buna dikkat ediyoruz ev alırken. Şimdi ne kaldı gezmediğimiz Berrin Hanım?
Son odamız.
Son odamız kaldı. İsterseniz onu da geçip ardından fiyata geçiyoruz.
İkinci ve son odamız burası. Burada da yine aynı laminant parkelerimiz var gri tonlarında. Tavan yüksekliğimiz aynı. Duvar boyamız yeni. Yaklaşık 10-11 metrekare büyüklüğünde bir yatak odası. Bir tane panel radyatörümüz var ısınması için. Bir tane de yol cepheli penceremiz var. Yine çift cam.
Evin en güzel özelliği her odada çok güzel ışık alıyor.
Değil mi?
Yani mesela bu oda küçük ama çok güzel ışık alıyor.
Evet.
Ağırlıklı olarak doğu güneydoğu cepheli bu binamız. Şimdi ne kaldı? Evimizin fiyatı kaldı tabii ki de, değil mi? Onu öğrenmek için sizi salona davet edeceğim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Siz evi tekrar hatırlarken biz de fiyat tahminleri için salona geçiyoruz. Bütün daireyi gezdik. Bugün ikinci evdeyiz. İstediğiniz evi bugün ben buldum mu bunu gerçekten çok merak ediyorum. Bu işte profesyonel olduğumu düşünüyorum. İyiyim değil mi Naciye abla?
Evet.
Ama önemli olan bütçeyi yakalamak tabii.
Bence de kesemize biraz uygun olsa daha iyi olacak.
Sizler de bu sırada fiyat tahminlerinizi gözden geçirin. Bakalım gerçek satış fiyatına yaklaştınız mı merak ediyorum. Berrin Hanım, sizden başlayalım. Bu evin güncel satış fiyatı sizce ne kadar?
Annemin de fikrini çok merak ediyorum ama yani sıfır bir daire olması, diğer eve kıyasla ankastresinin olması, fayansları. Bence bu ev 3 milyon 200 falan vardır.
Aslında yüksek fiyat verdiğinize göre bu evi beğendiniz
Yani dezavantajları da var tabii ki.
gibi. Teraziye koyacağım diyorsun.
Bir denk bakacağız.
Naciye ablacığım, sen bence bu işin pirisin.
Bence bu ev yeni, güzel ama küçük. Onun için ben şöyle diyorum, tamam ankastrası falan var ama 3 milyon olursa bizim için daha iyi olur.
Değil mi? Gönlümüzden geçen o.
3. 3 olursa.
İnşallah sizi memnun edeceğim. Evet, hazırsanız evimizin güncel satış fiyatını açıklıyorum. Liste fiyatı olarak 3 milyon 150 bin Türk lirası.
Tahmin ettiğimiz gibi.
Senin fiyatından biraz yukarıda kaldı. Sizin fiyata biraz daha yaklaştık.
Aşağı yukarı evet.
Evet. Olsun. Daha bugün iki tane daha ev göreceksiniz. Ardından da karar anında bakalım hangi evi alacağınızı, hangi evi yeni ev olarak belirleyeceğinizi merak ediyorum. Şimdi İrem'in yanına geçeceğiz. İrem de bizi bekliyor. Evlerini hazırladı. Bugün sizi kesinlikle bir yuva sahibi yapacağız Kartal'da. Hazır mıyız?
Hazırız inşallah.